Merhaba, TÜRSAB belgesi müracaatı e, aşamasında e, bakanlıkça yetkili olan kişiler firmanızı ziyaret ederek ofisinizde denetim yapmak zorundalar. Bu denetim her firma için geçerlidir. Denetim biriminden gelen kişiler en az bir gün öncesinde ofiste bir yetkilinin ya da e, personelleri görmek istiyor. Sigortalı olarak çalıştırdığınız, bildirimde bulunduğunuz, bakanlığa bildirimde bulunduğunuz sigortalı çalışanların e, en az bir tanesinin ofiste olması gerekiyor. Dışarıda olur, farklı işlemleri olabilir bütün personellerin. O yüzden en az bir sigortalı personel olması yeterli oluyor. E, uzmanlar e, firmaya geldiklerinde e, en önemli husus, yani kapının girişinde, bina kapısının girişinde bir e, tabelanın olması gerekiyor. Eğer apartman girişinde tabela asma gibi bir durum söz konusu yok ise ilgili apartman kapısının girişinde kapı numaranız e, ve şirketinizin adı açıkça belirtilmek zorunda. Buna çok dikkat edin çünkü bu zaten zorunlu bir adım. Her türlü size bu e, tabelayı astıracaklar. E, ofisin fiziki ortamında da dikkat edilmesi gereken tuvalet, bekleme alanı ve mutfak kısmının olup olmadığı, bunların e, dizaynı ile alakalı, düzeniyle ilgili genel bildirimde bulunarak hani düzenlenmesini de istiyor, isteyebiliyorlar. Sonrasında tekrar sizi ziyaret edip e, bu belirttiğimiz detayları e, kontrol edebiliriz deyip uyarıda bulunup gidip iki üç gün sonra ya da bir hafta sonra gelip tekrar bu düzenlemelerin yapılıp yapılmadığını kontrol ediyorlar. Bilginiz olsun. Kesintisiz ve zaman kaybetmeden e, müracaatlarınızın hızlı sonuçlanmasını, hızlı sonuçlanmasını istiyorsanız lütfen bizleri arayınız.